Adamın yemeği yiyebilmesi için tabakta tam 12 bezelye olmalıdır. Arkadaşı tabağındaki bezelyelerden birini alır ve adam iştahını kaybedip yemeği yemek istemez. Ancak hissettiklerini kimseye belli etmeyip gülümser. Mümkün olan ilk anda tuvalete gider, herkesin kullandığı sabunları kullanmak istemediği için cebinden kendi sabununu çıkarır. Elini dakikalar boyunca o kadar sert yıkar ki parmağı kanamaya başlamıştır. Parmağındaki kanı temizlemek için tuvaletteki tüm havluları kullanır. Artık üzerinin yeterince temiz olduğunu düşündüğü anda gömleğinde ufacık bir leke görür. Sabunu tekrar köpürtüp lavaboya eğilir ve gömleğini çitilemeye başlar. Birkaç dakika sonra gömleği ilk günkü gibi bembeyaz ve lekesiz olmuştur. Tuvaletten çıkmak için hareketlenir ancak birkaç adım sonra durur. Elini mükemmelce temizledikten sonra bu pis kapı koluna dokunmak istemiyordur. Arkasına baktığında tuvaletteki tüm temiz havluları kullandığını fark eder. Sonra sadece psikopatların yapacağı bir şey yaparak kapının yanına geçip birisinin kapıyı açmasını bekler. Birisi içeri girdiği anda hiçbir şeye dokunmadan oradan çıkar.